Fırından çıkardım. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim patatesli güzel bir pide yapacağız. Çok da güzel oluyor. Böyle sanki Ramazan pidesi lezzetinde olacak. Hemen hamurunu yoğurarak başlayayım. Evimizde klasik bardaklarla yarım su bardağı sıvı yağ. Kullandığım bardak 200 milimlik, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 2 adet yumurtanın akı içerisine sarısı üzeri için ayrılıyor. Patatesleri de koydum, haşlansın. Öncelikle maya ve şeker eriyene kadar şöyle 1-2 dakika çırpıyorum. Maya ve şeker eridikten sonra 1 tatlı kaşığı tuz ve unu yavaş yavaş ilave edip ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Unun miktarını daha sonra sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Benim gibi sizler de muhakkak hamurunuzu yavaş yavaş, ununuzu yavaş yavaş ilave edin. Birden eklemeyin, yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Biraz daha un aldım yanıma, şöyle bir bardak kadar daha yavaş yavaş ekleyip kıvamına bakacağım. Hamuru toparladıktan sonra masamın üzerine bir miktar un serpip burada hamurumu 2 dakika boyunca yoğuruyorum. Toplamda tam 6 su bardağı dolu dolu un kullandım. Sizde de 3 aşağı 5 yukarı aynı gidecektir. Lütfen ununuzu yavaş yavaş ilave edip böyle yumuşacık bir hamur elde edin. Elinize yapışmadığı sürece sakın un ilavesi yapmayın. Bakın böyle yapıştığında çok az hafif serpip yoğurmaya devam edin. Hamuru yeterince toparladım. Gördüğünüz gibi elime yapışan yumuşak bir yapısı var. Böyleyken bırakın, daha fazla un ilavesi yapmayın arkadaşlar. Şöyle kabın içine bir miktar unu serpip tekrar içine alıyorum. Streç filmle kapatıp 45 dakika 1 saat boyunca oda ısısına göre dinlendiriyorum.
Hemen patatesleri haşladım. Sıcağıyla ezeyim. 5 tane kadar orta boy patatesi haşlayabilirsiniz. Benim patateslerim büyük olduğu için 4 tane büyüklerinden haşladım. Hemen patatesleri soğutmadan sıcağıyla eziyorum ve kenara alacağım. Biraz soğuduktan sonra içerisine baharatlarını ve kaşar peynirini ilave edeceğim. Patatesi öncelikle güzelce ezeyim. Ben kabuklarını soydum. İkiye böldüm. Üzerine geçene kadar suyu ilave edip pişirdim. Haşlandığını gördükten sonra hemen eziyorum. Patates artık soğudu. İçerisine biraz tuz, biraz karabiber, az da pul biber ilave ediyorum. Şöyle bir tutam hemen hemen 80 ile 100 gram arası kaşar peynirini de ilave edip karıştırıyorum. Bu esnada böyle elinizi alıp şu şekilde, hatta ben de daha rahat yapacağım. Yoğurabilirsiniz zaten. Şimdi şeklini vereceğiz. Verirken de elimizi kullanıyoruz. Şimdi yoğurduktan sonra şöyle 10 tane patates topları çıkaracağız. Şu şekilde yuvarlayıp kenara alıyorum. Öncesinde şöyle yapayım arkadaşlar. Tam 10 taneyi ayarlayayım. Ondan sonra yuvarlarım. Şöyle elinizin ayarına göre tam 10 tane yapacağız çünkü. Gördüğünüz gibi tam 10 tane oldu. Büyük gelenleri küçüğe eşitleyebilirsiniz. Şöyle yuvarlayıp kenara alıyorum. Hiç dağılmıyor. Çok patatesinizi sulu bırakmayın. Sulu bırakırsanız böyle toplaması biraz sizi zorlayabilir. İyice süzdürün, ondan sonra ezin. Patateslerimin hepsini tamamladım. Şimdi hamurum mayalandı artık. Onu da alayım. Pidelerimi yapmaya başlayayım. Hamur yeterince mayalandı artık. Gördüğünüz gibi hamur iki katı oldu. Masamın üzerine bir miktar unu serpip hamuru üzerine alıyorum. Yine de bir miktar şöyle unu serpeyim. Hamurun böyle yapışması sizi hiç korkutmasın arkadaşlar. Hamurun yapışması gayet normal. Mayalandıkça daha da yumuşuyor tabii ki. Şimdi 10 tane beze hazırlayacağım. Şöyle bir miktar un serpeyim.
Daha şöyle un serpip beze haline getiriyorum. Şöyle bezin üstüne hafif un serpip bezin üzerine bırakıyorum. Muhakkak böyle yumuşak olsun arkadaşlar. Lütfen ona dikkat edin. Bu şekilde. Biraz un kullanınca hiçbir şey, gayet rahat toplanıyor, merak etmeyin. Şimdi masamın üzerine şöyle un serpiyorum. Hamurları elimle hafif açıp kenara koyuyorum. Bu esnada altına muhakkak un serpip kenara koyuyorum. Çok açmıyorum. Sadece şöyle birkaç hareketle yeterli. Çok aşırı inceltmeyin. Hamur çok güzel yumuşak olduğu için rahatlıkla açılıyor gördüğünüz gibi. Hepsini açtıktan sonra üzerine patatesleri bırakıyorum. Dağıtmadan bütün olarak. Ve şöyle tutuyorum arkadaşlar. Kenarlardan hafif çekiştirerek şu orta kısmı çok fazla inceltmeyin. Birazdan orayı açacağımız için bu sefer çok inceliyor. Şu şekilde tutup hafiften şöyle kapatıyorum. Tamamen kapattığınızdan emin olun. Şöyle elimi hafif unlayıp hazırlıyorum. Tutup çekiyorum. Elinizle de yapabilirsiniz. Şimdi hiç dinlendirmeden hepsini tamamladıktan sonra şöyle alıyorum arkadaşlar. Çok bastırmadan hafif hafif şöyle dokunuyorum. Sakın çok aşırı derecede bastırmayın. Hafif hafif içindeki patatesi dağıtıyorum.
Bu kadar. Bakın. Böyle olması gerekiyor. Çok ince değil. Hemen bezin üzerine alıyorum. Tekrar hafif hafif dokunuyorum. Zaten içinde patatesi şu anda dağıttığınızı elinizle hissediyorsunuz. Çok olmadan hafif hafif. Sakın bütün gücünüzle basmayın. Bütün patates fırlar. Bu şekilde böyle kenara alıyorum. Şimdi hepsini aynı şekilde yapıp kenarda yarım saat kadar dinlendireceğim oda ısısında. Yani mayalandıracağım. Ondan sonra üzerine yumurta sarısını sürüp fırınlayacağım. Şöyle ilk yaptıklarınızdan hemen başlayın. Çünkü arkadaşlar hepsi aynı anda pişmeyecek. Dörder dörder pişeceği için. Şöyle önüme alıyorum. Biliyorsunuz üzeri için yumurta sarısı ayırmıştık. Elimi yumurtaya buluyorum şöyle. Şöyle yumurtayı bolca üzerine sürüyorum. Yumurtanın sarısını bulayıp bu şekilde kenarlara tırnaklarımla şekil veriyorum. Çok bastırmayın sakın. Aşağıya inmeyin. Bu kadar arkadaşlar. Ben şöyle alıyorum. Tepsiye yerleştiriyorum. Tepside de yapabilirsiniz. Tepside de göstereceğim size. İsterseniz böyle tepsiye alın. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu yapabilirsiniz. Şöyle yumurtayı bolca sürün. Hem elinizi yıkamak zorunda kalmazsınız. Ben sürekli elimi yıkıyorum. Hamurun altına değmemesi için. Elimle kenarlarına şeklini veriyorum. Hafiften. Hep böyle elinizi yumurtaya bulayın ki aralara kadar insin. Sonra tekrar şu şekilde 3 tane. Üzerine biraz da susam serpiyorum. Bu arada üzerine yumurta sarısını sürmeden önce muhakkak bir yarım saat kadar, yani 20 dakika yarım saatte olsa mayalandırın arkadaşlar. Patatesi koyduktan sonra. Şimdi bunu önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına götürüyorum.
Fırından çıkardım. Çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Bakar mısınız? Yumuşacık, harika bir şey oldu. İnanın ki harika. Üzerine muhakkak yumuşacık, harika oldu. Üzerine muhakkak çıkarttıktan sonra temiz bir şeyle örtün. Şimdi diğeri de tepside pişiyor fırında. Çok sıcak daha. Gerçekten harika oldu. Deneyin arkadaşlar. Denedikten sonra zaten bana hak vereceksiniz. Şu an o kadar sıcak ki anlatamam. Şöyle büktüğüm zaman zaten ne kadar yumuşak olduğunu anlıyorsunuz. Birden 10'a kadar videonun yorum kısmına da puanlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.